Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün eee, alışveriş merkezinden aldığımız ürünleri arabamıza uygulayacağız. Hadi.
Bugün ne alacağız?
Bugün araba pedalları için üstüne, evet, pedal seti.
Pedal seti mi alacağız? Hangi renkleri var? Şurada
Ee, burada alevli bir şey.
şurada şekilli var. Aynen alev şekilli.
Burada arabamızın rengi kırmızı.
Evet, biz kırmızıyı tercih edeceğiz. Burada grisi de var.
Burada da
Bugün bunu alıp deneyeceğiz.
pedal setini şimdi açacağız ve yerine yerleştireceğiz. Öncelikle bunları sökeceğiz tabii ki. Bu eskileri
Onları sökelim mi? Üstünden bir deneyelim.
üstünden deneyelim. Eğer olursa böylece yapalım.
Aynen.
Bundan video çekeceğiz hocam.
Hocam çekiyoruz ya.
Allah. Ben de çekeyim. Hocam bunu da mı çekiyordu? <laughs> Reklam bu.
Pedalımızın son hali böyle. Gaz pedalı uyum sağlamadı. Görmüş olduğunuz o iki tane delik aslında orijinal deliğiydi. Ben tekrar üstte bir delik yaptım. Pedala da bir delik açtım. Ee, onu güzel bir şekilde sabitledim. En fazla böyle uyum sağlıyor. Şöyle vidalar falan görünüyor ama onlar kullanışta bir sıkıntı olmuyor. Ee, basması da gayet rahat. Daha önceden debriyaj bayağı bir e, ayağımı yoruyordu. Şimdi genişlemiş oldu. Hem yumuşamış oldu. Önü de düzlenmiş oldu. Şu an gayet güzel bir kullanışı var.